Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli dinleyenlerim. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her birinize sağlık, afiyet ihsan eylesin. Ailelerinize huzur, saadet nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her türlü kötülükten, kötülüğün maddi ve manevi olanlarından bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak hem bizi hem gençlerimizi kör ideolojilerin esiri olmaktan, bağımlılıkların kurbanı olmaktan, imandan bizi mahrum edecek yanlışların peşine düşmekten muhafaza eylesin. Rabbimiz razı olduğu şekilde inanan, razı olduğu şekilde yaşayan, razı olduğu hal üzere huzuruna varan kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bugün geçen hafta bitirebiliriz demiştim ama bitmedi, uzadı. Bugün son iki ayetle Ankebut suresini bitiriyoruz inşallah. Ondan sonra başka bir sureye başlayacağız Allah nasip ederse. Hem Diyanet radyolarından takip eden kıymetli dinleyicilerimize hem de sosyal medya mecralarından takip eden kıymetli takipçilerimize Kur'an'ın şefaat ettiği kullarından olabilme duasını tekrar etmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabih. Kur'an'ı okuyun, zira Kur'an ashabına, yani okuyup onunla amel edenlere kıyamet günü şefaat edecektir, şefaatçi olarak gelecektir buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine muhatap olmak, yani bu en büyük lütuflardan bir tanesi. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'le alakalı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şikayetine de muhatap olabiliriz. Mahşer meydanında maruz kalabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine de muhatap olabiliriz. Kur'an dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam'ın şikayetine maruz kalmak şöyledir. Bunu aralıklarla arz ediyorum. Bugün yine bir kez daha arz edeyim. Furkan suresinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu insanların Rablerinin huzurunda bir araya gelmesini, geleceğini anlatırken orada bize bir tablo sunuyor. Orada bize çok çarpıcı bir tablo sunuyor. Diyor ki böyle gelen insanlar pişmanlık belirtenler oluyorlar. İşte aralarında keşke ya leyteni lem ettehid fulanen halila, keşke filan kimseyi dost tutmasaydım filan diye böyle pişmanlık ifade edenler oluyor. Eyvah diyor, bakın buradan açtım ayet-i kerimeleri size okuyayım. Yevme ve yevme ya'attu zalim ala yedeyh. Zalim ellerini ısıracak o gün. Diyecek ki Ya leyteni ittehadtu ma'ar rasuli sebila. Vah, keşke peygamberle beraber bir yol tutmuş olsaydım. Keşke peygamberin yanında olsaydım, peşinden gitseydim, dinleseydim, ona tabi olsaydım. Keşke peygamberle beraber bir yol tutmuş olsaydım. Ya veyleta leyteni lem ettehid fulanen halila. Ah, keşke kimseyi dost edinmemiş olsaydım diyor Furkan suresinin efendim 27 ve 28. ayetlerini okuyorum şu an. Keşke filanı dost edinmemiş olsaydım. Lekad edalleni ani zikri ba'de iz ca'ani. O dost ettiğim, peşinden gittiğim, yanında olduğum, beraber olduğum kimse bana zikir, bana Kur'an geldikten sonra o dost bildiğim kişi beni saptırmış yani. Beni bu yoldan saptırmış. Ben onu dost etmiştim, o beni saptırdı maalesef. Saptırdığını şimdi anlıyorum. Dünyadayken hoşuna gidiyordu. Oh, gezelim, tozalım, yiyelim, içelim, kam alalım dünyadan. O meyhane senin, bu gazino benim, o eğlence senin, bu bar benim, o pavyon senin, Allah korusun. Çok özür diliyorum bu tabirleri kullandığım için. O dolaşmış, gezmiş filan. O çok iyiydi dünyadayken ama şimdi anlıyorum ki لَقَدْ اَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Bana zikir geldikten sonra, Allah'ı hatırlatan mesajlar geldikten sonra, bana vahiy, bana Kur'an ulaştıktan sonra beni yoldan çıkarmış, beni saptırmış. Şimdi anlamanın bir faydası yok tabii. Ve kâne şeytanu lil insani hazûlâ. Şeytan işte insanı böyle mahşerde yapayalnız bırakacaktır. Böyle yardımsız, çaresiz ve yapayalnız bırakacaktır. Asıl şunu arz etmek için öncesini okudum ki konu bütünlüğü olsun. O esnada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşacak ve şöyle buyuracaktır. 30. ayet Furkan Suresi. Bakın lütfen. Ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Ya Rabbi, kavmim bu Kur'an'ı mehcur bıraktılar. Bu Kur'an'a ilgisiz kaldılar. Kavmim bu Kur'an'ı terk ettiler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davetine karşı çıkıyorlar Mekke müşrikleri malum. Bir takım iftiralar atıyorlar, iddialarda bulunuyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ı fevkalade üzüyorlar biliyorsunuz. Ayetteki şikayeti anlatan ifade, Rabbim kavmim bu Kur'an'la alay ettiler veya Kur'an'la ilgili saçma sapan sözler sarf edip haksız iddialar sürdüler şeklinde de anlaşılabilir. Ancak mehcur bırakmak Bir okumamak, ilgilenmemek, öğrenmemek, oralı olmamak ya da okunmasından, öğrenilmesinden rahatsız olmak, bu daha öte bir boyut zaten, Allah korusun, bu iyice zalimliğe gidiyor. Bir ikincisi de daha tehlikeli olan da okusa bile anlamamak, anlasa bile yaşamamak. Yani okusa bile anlamamak, anlasa bile yaşamamak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e vazifemiz bir okunacak, çok temel olarak söylüyorum, üç başlık altında. Bir, okunacak bir kere. İki, anlaşılacak. İkincisi anlaşılacak. Üçüncüsü yaşanacak. Yaşanacak. Başka görevlerimiz de var ayrı ama bu üç başlık altında hepsini toplayabiliriz. Okunacak, anlaşılacak ve yaşanacak. Okunacak, anlaşılacak ve yaşanacak. Onun için hayatımızda kitaba yer açmamız gerekiyor. Yani bu sohbetlerde de programlarda da aslında sadece anlamına dikkat çekmeye çalışıyoruz. Yani böyle kabaca, kabaca derken öyle çok ilk bakışta anlaşılabilecek manalara işaret etmek suretiyle anladığımız kadarıyla anlamını kısaca arz ediyoruz. Daha fazla emek vermek lazım, daha fazla okumak lazım. Hayatımızda zaman ayırmamız lazım kitaba. Kıymetli dinleyenlerim, kıymetli kardeşlerim. Hayatımızda Kur'an-ı Kerim'e zaman ayırmamız lazım. Günümüzün en bereketli saatleri, en güzel saatleri Kur'an'la hemhal olduğumuz, Kur'an-ı Kerim'le geçirdiğimiz zamanlar olmalı. Allah öyle olmasını nasip eylesin. Şunu bir kez daha hatırlatıp kalan iki ayet-i kerimeyi okuyup bitireceğim inşallah. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ve meştema kavmun fi beytin min buyutillah. Allah'ın evlerinden bir evde insanlar, bir kavim, bir topluluk bir araya gelse, insanlar Allah'ın evlerinden bir evde bir araya gelseler, ne yapsalar? Bir evde, bir yerde, bir mecliste toplandılar. Ne yapsalar? Yetlûne kitâballâhi ve yetedârasûnehu beynehum. Allah'ın kitabını okusalar ve ders yapsalar aralarında, yetedârasûnehu beynehum, aralarında anlamaya çalışsalar. Sadece okusalar demiyor. Kıymetli dinleyenlerim, kıymetli takipçilerim. Sadece okusalar demiyor. Okusalar ve anlamaya çalışsalar, müzakere etseler. Ne söylüyor bize, değil mi? Yani hayat kitabı diyoruz. Hayatımızı ona göre tanzim etmemiz gerekiyor diyoruz.
Bizim ahirette bize faydası olacak tek kitap Kur'an-ı Kerim diyoruz. Ona göre elbette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde bunu sürekli açıklama ihtiyacı duyuyor insan. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı, sünnetini, hadisleri önemsizleştirmeye çalışan bir anlayış olduğu için sürekli Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın rehberliğindeki zaten iman ettiğimiz Kur'an, okuduğumuz Kur'an, Peygamber Aleyhisselam'ın rehberliğine bizi sevk ediyor. Yani onun size gösterdiği şekilde Kur'an-ı Kerim'i anlama, yaşama noktasında yaşamamız gerektiğini anlatan çok sayıda, konumuz olmadığı için şimdi girmedim, çok sayıda ayet-i kerimeler var. Allah'a itaatten, peygambere itaatten, Allah'ın önüne geçmemekten, peygamberin önüne geçmemekten, Allah'a asi olmamaktan, peygambere de asi olmamaktan bahseden çok sayıda ayet-i kerimeler var. Fel yahzerillezine yuhalifune an emri. Ayet-i kerime böyleydi yanlış hatırlamadıysam inşallah. Nur suresinin sonlarında onun emrine muhalefet edenler, peygamberin söylediği sabit olan, peygambere ait olduğu belli olan, netleşen, ortaya çıkan bir söze, bir emre muhalefet edenler kendilerine bir fitnenin ya da bir imtihanın, bir belanın, bir musibetin ya da acı veren bir azabın isabet etmesinden sakınsınlar diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Elbette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde, ama yarın mahşerde yani neye göre yaşadın hayatını? Sadece bu kitaba göre, bu elimizdeki Mustafa Kur'an-ı Kerim'e göre yaşadım demenin faydasını göreceğiz. Filanın sözleri, falanın efendim tavsiyeleri, filanın bıraktığı miras, falanın yazdıkları böyle değil. Yani Allah'ın söylediklerine uyum içerisinde onu açıklayan, ona götüren bilgilerse ayrı bir şey. Zaten neticede Cenab-ı Hakk'ın söylediği, insanın zihnine yaklaştırmak için söylediğini, daha kolay anlamasını temin etmek için söylemiştir ya da yazmıştır. Böyleyse bu ayrı bir şey. Neticede Allah'ın ayetinin daha iyi anlaşılmasını sağlıyor. Böyle değil. Cenab-ı Hakk'a muhalifse, emrine muhalifse, kitabına muhalifse bunların bize bir faydası olmadığı gibi Allah korusun bize zararı olacağını söylemeye bile gerek yok herhalde. Cenab-ı Hak kitabın rehberliğinde bir hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin. Allah'ın evlerinden bir evde insanlar bir araya gelseler, Allah'ın kitabını okusalar ve anlamaya çalışsalar, illa nezelet aleyhimus sekine, oraya onların üzerine huzur iner, huzur, sekinet iner onların üzerine ve gâşiyetumur rahme, rahmet onları kuşatır. Haffet bihimul melaike, melekler kanatlarını açarlar onlar için, kanatlarıyla onları bürürler buyuruyor. Ve zekerallahu fîmen indeh, Allah katında bulunan varlıkların yanında o kullarını zikreder, o kullarını över, o kullarını bahse değer bulur. Hangi kullarını? Kitabı okuyan, Kur'an'ı okuyan kullarını. Allah bu güzelliği hepimize nasip eylesin kıymetli dinleyenlerim. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُ أَلَيْسَ ف۪ي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِلْكَافِرِينَ. Şimdi Allah'ın hakkında, Allah hakkında yalan yanlış şeyler uyduran, Allah hakkında yalan yanlış şeyler uyduran yahut kendisine hakikat geldiğinde onu yalan sayandan daha zalim kimdir? Allah hakkında yalan yanlış şeyler uyduran, Allah hakkında yalan yanlış uyduran, böyle Allah'ın demediğini Allah demiş gibi haşa, Allah'ın kendisini tanıtmadığı şekilde Allah'a bir takım özellikler atfederek ya da haşa nakiseler, noksanlıklar izafe ederek filan Allah hakkında yalan yanlış konuşan ya da kendisine geldikten sonra onu yalanlayan, hakikat kendisine geldikten sonra hakikati yalanlayan, değil mi hakikat? İşte geldi elimize Kur'an-ı Kerim, ulaştı elimize. Allah'ın kitabı ayetleri ve kevni ayetleri her baktığımızın ona götüren, ona her baktığımız ona götürüyorken adeta kainatta muhteşem güzellikler, ayetler onun varlığına, birliğine, kudretine işaret ediyorken hala onu, onun varlığını, onun kudretini yalanlayan kimseler, yalanlayan kimseler. Bundan daha zalim kimdir? Böyle yapanlardan daha zalim, daha kötü, daha haksız, daha haksızlık yapan kimdir? Ya yaratan o, yaşatan o, rızkı veren o, nefes aldıran o, verdiren o, ruhu üfleyen o. Dilemese bir nefes alamayacağını biliyorsun. Dilemese bir dakika bile yaşayamayacağının farkındasın. Hala ona itiraz etme, ona karşı gelme, onu inkar etme peşindesin, değil mi? Yani niye böyle yapar insan? İşte sonra diyor ki eleyse fi cehenneme methvel lil kafirin. Ya cehennemde inkarcılar için kalacak yer mi yok? Yani adeta ben kendi tabirimize Cenab-ı Hak için böyle kullanılmaz. Bana ne yani sanki? Sen Allah'ı yalanladın. Sen Cenab-ı Hakk'ı yalanladın. Ayetler sana geldi, oralı olmadın. Nankörlük ettin, itiraz ettin. Haşa hem de hakaret ettin. Ona karşı çıktın, bağırdın, çağırdın, yazdın, çizdin. Yok öyle bir şey dedin. Öldükten sonra dirilmek yok dedin. Efendim cennet yok dedin, cehennem yok dedin. Ne hesabı dedin haşa, ne mizanı, ne sıratı dedin. Yok böyle bir şey, yaşayın hayatınızı dedin. Ne olacak yani? Ne yaptın? Ne zarar verdin Allah'a? Ne zarar verdin? Eleyse fî cehenneme mesvel lil kâfirin. Yani kafirler cehennemde kafirlere yer mi yok diyor <laughs> Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Bana ne zarar vereceksiniz diyor adeta. Kendinize yapıyorsunuz. Kendinize yapıyorsunuz. Kendinize yazık ediyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye iman etmiyorsunuz? Ve mâ lekum lâ tu'minûne billah diyor Hadid suresinde bir ayet. Ya neden Allah'a iman etmiyorsunuz diyor. Ne oluyor da Allah'a iman etmiyorsunuz? Peygamber sizi çağırıyor aleyhisselam. Allah'ın kitabı sizi çağırıyor. Gördüğünüz kevni ayetler, güneş sizi çağırıyor, ay sizi çağırıyor, dönen dünya sizi çağırıyor. Kuru topraktan yemyeşil çıkan otlar, bitkiler, kuru ağaçtan baharın gelmesiyle açan çiçekler sizi çağırıyor. Bir kuru toprağın bir toprak parçasının üzerinde bir tarafta tatlı, bir tarafta acı, bir tarafta mayhoş, bir yerde kırmızı, bir yerde sarı, bir yerde yeşil, bir yerde efendim şekli farklı, tadı farklı, rengi farklı, meyveleri çeşit çeşit, renk renk yetiştiren, büyüten Allah Celle Celaluhu. Bu ayetler sizi çağırıyor. Niye dinlemiyorsunuz diyor adeta. Dinlemiyorsanız dinlemeyin. Dinlemiyorsanız dinlemeyin. Eleyse fî cehenneme mesven lil kâfirin. Nankörler için, kafirler için, inkarcılar için cehennemde yer mi yok sanki yani? Öyle bitiyor ayet-i kerime. Son ayet-i kerimeyi de okuyup programımızın sonuna gelirken bitireceğiz inşallah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim uğrumuzda mücadele edenler, bizim yolumuzda elinden gelen çabayı gösterenler var ya, Biz lenehdiyennehum subulena, onları yollarımıza ulaştıracağız. Bize ulaşan bir yol nasip edeceğiz ona. Biraz gayret etsin bizim yolumuzda, bizim rızamız istikametinde. Cenab-ı Hak biliyor ki benim emrettiğim yolda, benim gösterdiğim, tarif ettiğim yolda birazcık gayret etsin, mücahede etsin, cihad etsin. Cihad burada gayret etmektir. Yani Kur'an-ı Kerim'de çaba göstermek, gayret etmek, mücadele etmek, savaşmak, bütün bu yerine göre anlam kazanır. Mücahede etmek, gayret etmek diye Türkçemize çevirebiliriz. Çaba göstermek, çabalamak diye çevirebiliriz. Çaba gösterenler bizim yolumuzda, biz onları yollarımıza ulaştıracağız. Allah'a giden bir yola koyacağız. Bir yol bulacak. Ve ennallâhe lema'al muhsinin. Şüphesiz ki Allah muhsinlerle beraberdir. Allah iyilik yapanlarla beraberdir. Allah iyi davrananlarla beraberdir. Allah niyeti, gidişi, istikameti düzgün, halis olanlarla beraberdir. Hata yapabiliriz, ayağımız kayabiliriz, yanlışlar olabilir. Allah Celle Celaluhu bizi yoluna koyacaktır. Yeter ki biz onun rızasına ulaşmak için bir gayret içerisinde olalım, bir çaba içerisinde olalım. Allah rızasına ulaştıracak, rahmetine, mağfiretine ulaştıracak, cennetine ulaştıracak yollar nasip edeceğini haber veriyor bize. O yolları bulabilmeyi, o yolları tutabilmeyi, o yollardan Rabbimizin rahmetine, rızasına ve cennetine ulaşabilmeyi her birimize nasip eylesin Rabbimiz. Onun selamıyla hepinizi ona emanet ediyorum.